Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir kedi dili bisküvi tatlısı yapacağız. Malzemelerimiz bunlar. Fazlasına gerek yok. Dedim ki size çekeyim bunu çünkü gerçekten hem çok pratik hem çok lezzetli hem de misafiriniz geldiğinde çok kolayca yapabileceğiniz bir tatlı. Fazla vaktinizi almayan ama muhteşem olan bir tatlı. Hemen şöyle malzemeleri sayayım size. Şöyle şlagobasım var, yani krem şanti yapacağız. Mascarpone, Sahnesteif, vanilya şekeri, Hindistan cevizi yani kokosette, şeker ve tabii ki de kedi dilimleri. Şimdi ben hemen tarifi ve krem şanti sertleştiricisinden ben 2 paket atıyorum çünkü sanki yani bunlar bir de Kleva'nın fazla işe yaramıyor. Yaramadığı için bunlar, ben bunları kullanıyorum. Siz tabii ki de mesela Türk marketinden aldıklarımız yani krem şanti katılaştırıcılarından alabilirsiniz. Onlar daha pratik bence bunlardansa. Şimdi hemen mikserimi taktım. Gerçekten yeni bir mikser almam lazım kendime. Hazır mısınız? Şimdi bayağı bir sesli olacak ve birinci kademede uçuyoruz. Kremamız hazır. Yani test etmek istiyorsanız şekilde akmıyorsa kremamız hazır demektir. Şimdi bunun içerisine hemen vanilya şekerimizi koyuyoruz. 2 paket. Ben fazlasını koyuyorum biraz, yani damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz bunu. İçerisine şekerimi ekleyeceğim. Şeker, yani tabii ki de bu bir tatlı ama ben bu aralar bilmiyorum, tatlıyı çok tatlı gibi değil de normal. Yani ben o yüzden sadece 3 şeker koyacağım. Çünkü vanilya şekeri de koydum biliyorsunuz. 3 kaşık şeker koyacağım. Daha sonra tadına bakacağım. Nasıl kıvamı diye, lezzeti diye. Ona göre bir daha ya ekleme yapacağım ya da yapmayacağım. Tabii ki de mascarpone'mizi koyuyoruz. Ya dediğim gibi çok aşırı kolay bir tatlı. Annem bunu yapıyordu sanırım, bilmiyorum. Ya ben öyle hatırlıyorum. Yani bu tarifi Çünkü o yüzden yapıyorum şu anda. Bir yerden de bakmadım. Belki de vardır bu tarif ama ben sanki annemden bu tarifi hatırlıyorum. O yüzden bir yapmak istedim. Bayağıdır yani bir ara yapmıştım da şu an bir ara bayağı oldu yapmayalı. Şimdi tekrar bunu karıştırıyoruz. Şimdi şöyle bir torbaya ihtiyacımız var. Normal, eğer böyle bir torbanız yoksa normal şey de alabilirsiniz. Poşet de alabilirsiniz. Burada da şeylerim var, uçlarım var. Hangi ucu alsam diye düşünüyorum. Yani çok da bir şey fark etmiyor. Çünkü ben hangi uçla yaparsam yapayım bir şekilde o form çıkmıyor. Şimdi bunun içerisine biraz fazla oldu sanırım ama hiç önemli değil. Bir tanesine süt ekleyeceğim. Göz kararı. Ve bir tanesine de Hindistan cevizlerini ekleyeceğim. Evet. Ve bu arada bir tabağımı daha çıkarayım. Bu arada tabağım nasıl kızlar? Bence harika. Tam bir sunumluk tabak. O yüzden hemen bunu alacağım. Ve bunlara ihtiyacımız var. Bunları da o yüzden çıkardım zaten. Muffin yaptığımız kaplar var ya, onlara ihtiyacımız var. Şöyle bir iki tane hatta hemen çıkartayım. Şöyle 6 tane ben şuraya bir koyayım. Ona göre bakacağız. Ve en önemlisi tabii ki de kedi dillerimiz. Ben özellikle büyüklerden aldım. Normal kedi dillerinden de tabii ki de kullanabilirsiniz. Ama bunlar bu tür tatlıda hem biraz daha kalın hem biraz daha büyük. Bence daha iyi oluyor. Şöyle keselim. Şimdi ne yapacağız? Hemen sizlere gösteriyorum. Şöyle yakından hatta göstereyim mümkünse. İlk önce benim de denemem lazım arkadaşlar. O yüzden evet, bu şekilde üzerine sıkıyoruz ve hemen bunu üzerine, ay bakın kapatamadım. Şu şekilde kapatıyoruz ve süte bandırıyoruz. Önlü arkalı süte bandırıyoruz ve Hindistan cevizini buluyoruz arkadaşlar. Çok fazla sütte tutmayın çünkü dağılabilir. Sadece sütü biraz çeksin, o kadar.
Böyle. İçerisindeki harcı ne kadar isterseniz siz o kadar koyabilirsiniz. Ben mesela ilkini biraz sanırım fazla yaptım. Bu arada evet. Şöyle hemen bandırıyoruz. Çeviriyoruz. Çıkarıyoruz. Ve Hindistan cevizine buluyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlılar hazır. Bunlar tabii ki de şimdi biraz buzdolabına girip ve dinlenmesi gerekiyor. Kendime kahve yaptım. Onu zaten yapacaktım. Bu arada çiçeklerim. Evet, bugün böyle bir tarif vereyim dedim. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. İnşallah siz de denersiniz. Deneyip yorumlarınızı bırakın videonun altına. Ne olabilir, ne olmaz ya da nasıldı, ne yapılabilir gibi fikirlere de açığım. O yüzden mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.